Hoş geldin.
Hoş bulduk. İlk defa sakin ve olaysız geliyorum buraya.
İnşallah da öyle geçecek. Papatyalar bana mı?
Evine en çok papatyaların yakışacağını düşündüm.
Çok güzel düşünmüşsün. E hadi içeri geçelim. Hem şu papatyaları suya koyarız hem de mısır patlattım. Onlara bakarız. Gel.
Aa, bunlar için makine yok mu sende?
Makinede yapılana patlamış mısır mı diyorsun sen?
Hadi bakalım.
Yemek konusunda seni ne zaman yanılttım?
Haklısın. Bu da güzel olacaktır eminim. Aa, ayağımı sürmedim ama.
Bakkala sipariş vermiştim. Ya sen mısırlarla ilgilenir misin? Becerebilirsin değil mi?
Yani alt tarafı mısır ne olabilir?